Bugün konuşacağımız konu e, herkese lazım olan bir konu. E, ilgi çekecek ve kullanılacak bir bilgi e, olacak. Bundan bahsedeceğiz bugün. Bugünkü konumuzun başlığı e, İK'nın dijitalleşmesinde öncelikler. Şimdi burada öncelikle kastettiğimiz şey aslında fantezi ve önce hangisini yapalım meselesi değil. Olmadığı zaman işi aksatacak öncelik. Engel yani. Onu halletmezsek şayet devam edemeyeceğimiz şeylerden bahsedeceğiz bugün. E, bu hepimizin bildiği bir şey. E, yollarda e, çok sık kaza olan noktalar oluyor. Ve işin ilginç yanı levha konuyor, ikaz ediliyor ama o kaza gene oluyor. Önüne geçmek mümkün olmuyor. Ve çoğu kişi yavaş yavaş dijitalleşmenin zorluğundan bahsetmeye başladı. Bu yeni gündemimiz. E, çok fazla problem çıkıyor. Dışarıdan bakınca her şey hoş ama yaşadıkça e, bu gerçek anlaşılmaya başlandı. Şimdi Levent Bey, sizden istediğim şey şu. Dijitalleşmedeki bu kaza noktalarını çok sektörün içindesiniz. E, belirlediniz mi?
Evet.
Böyle bir şeyi bize e, nitelendirmeniz ve anlatmanız mümkün mü?
Teşekkür ederim Ahmet Bey. Ee, bizim bu konuda bir tespitimiz oldu. Çok güzel bir soru sordunuz. Örneğiniz de tam bu konuyu açmak için çok isabetli oldu. İK'nın dijitalleşmesinde iki tane nokta görüyoruz. Tabii bu İK'nın dijitalleşmesini tetikleyen biliyorsunuz pandemi süreci ve önümüzdeki yıllarda konuşulan küresel iklim krizleri gibi e, dış kaynaklı bizi zorla dijital İK'ya yönlendirecek gelişmeler de olmakta. E, bir taraftan da iş hayatının hızlıca değişmesi ve iş hayatı içerisindeki o e, operasyon yükleri ve maliyetlerinin giderek artması bütün süreçlerde olduğu gibi İK tarafında da dijitalleşmenin çok hızlı gerçekleştirilmesi ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Burada iki nokta görüyoruz. Bir tanesi İK'nın yönetimi tarafında, yani çalışanla iş yeri arasındaki İK süreçlerinde özellikle evraklar tarafında işte ilk işe girişten başlayarak kişinin C V'sini alıp ardından K V K K onayı, iş teklifi, iş sözleşmesi, özlük evrakları gibi o evrak süreçlerinin kanun ve mevzuat gereği yapılmak zorunda olmasından dolayı oranın öncelikle çok ciddi bir şekilde ve hızlıca dijitalleşmesi gerekiyor.
Ha, bunu bir kaza noktası diye söylediniz değil mi?
Devamlı. Evet, buyurun.
Bir şey çok dikkatimi çekti o zaman. İ K'nın dijitalleşmesinde mevzuat çok önemli bir konu.
Kesinlikle. Bugün birçok müşteride görüyoruz ki bir dijital İ K çözümüne sahipler. Birçok işi dijital İ K'dan, portaldan, cep telefonlarından, bilgisayar tabletlerden yapabiliyorlar. Fakat ben kredi çekeceğim diye başvuran bir çalışana yine kağıda çıktı alıp bordroyu kaşe imza yapıp eline bir kağıt tutuşturuluyor ve bankaya gitmesi için izin veriliyor. Bankaya gidiyor, şahsi başvuru yaparak işte kredi süreçlerini halletmeye çalışıyor. Yine e, en çok karşılaşılan vakalardan biri işçi işveren davalarında. E, bu konuda yapılan bir istatistiki çalışma var. İşçi ile işveren arasındaki davaların yüzde seksen altısını işçi kazanıyor, işveren kaybediyor. Bunun dağılımına bakmışlar bu araştırmayı yapanlar, neden işveren bu davaları kaybediyor diye. Bu davaların neredeyse hepsinde bu evrakların kağıt ortamda imzalatılamamasından kaynaklı sorunlarla karşılaşıyoruz. Yani sizin dijital İ K, dijital İ K çözümünüzde siz bordroyu görebiliyorsunuz ama mahkemenin beklediği şey şu: çalışanın sadece bordroyu görmesi değil, bordrodaki o tüm haklarının eksik fazla olarak çalışana sunulması, çalışanın buna rızası varsa imza atması, rızası yoksa itiraz edebilme hakkı sunulması gerekiyor.
Çok önemli bu.
Şu andaki dijital İ K'nın önündeki diğer bir engel de bu. Yani evraklardan kurtulamıyoruz. Bir şekilde kurtulduğumuzu zannettiğimiz senaryolarda da iş mahkemeye yansıdığında aslında kurtulamadığımızı, o ıslak imza kağıt ortamdaki işleri dijitalde de yapabilmemiz mümkünken yapamadığımızı görüyoruz. Ve bu işlerde İ K'nın üzerinde çok ciddi e, iş yükü yaratıyor. Şimdi büyük bir müşterimiz var. İ K departmanının en büyük dertlerinden biri şu: yaklaşık sekiz bin civarında çalışanı olan bir firma. Her gün diyor en az elli çalışanımız İ K'ya gelip ben kredi çekeceğim, bankadan maaş yazısı bordrosu istediler diyor. Bana verir misiniz diyor. İ K'cı da artık bu işlerle baş edemediği için demiş ki artık öğlene kadar siz bize gelip bu maaş yazılarını talep edebilirsiniz. Öğleden sonra da yöneticimiz gelip ondan kaşe imza aldıktan sonra da öğleden sonra bu evrağı bizden teslim alıp ertesi gün veya uygun zamanınızda da bankaya gidip teslim edebilirsiniz.
Böyle bir durum var. Yani şu anda vakalar var. Bu bahsettiğim şirkette ayda en az bin tane çalışan için maaş bordrosu, maaş yazısı, kaşe imza yapılıyor. Buna imza atan yönetici de bıkmış durumda. Yani bu çağda artık biz hala bu işle mi uğraşıyoruz diye. Ee, diğer bir taraftan bu işin dijital İK tam olarak gerçekleşebilse şu fayda da ortaya çıkıyor. Mesela bugün bir çalışanın bankaya kredi başvurusu yapması durumunda istenen belgelerin en başında maaş bordrosu, maaş yazısı var. Herhangi bir dijital İK çözümünün içerisinde personelin girip bordrosunu gördüğü, izin talebinde bulunduğu bir ekranda X Y Z bankasına kredi başvurusu yap ve gerekli evrakları ona aktar gibi bir buton olsa hem İK uğraşmayacak hem de çalışan uğraşmayacak. Online olarak o bankada başvurunuzu yapabileceksiniz. Hesabınız yoksa hesap açabileceksiniz. Bu sene Mayıs ayında kanun olarak yürürlüğe girdi ve bankalar bunu reklamlarla da çok ciddi duyurmaya başladılar. Hiç diyor ofisimize, banka şubesine gelmeyin. Oturduğunuz yerden, evden, işten, piknik alanından, cep telefonunuzda, bilgisayarınızda, tabletinizde bankada hesap açabilirsiniz. Anında kredi kullanabilirsiniz. Yani aslında başka sektörlerde, yani çalışanın ihtiyacı olan alanlardan biri olan finans sektörü bu dönüşümü yaşadı ve fırsatları açtı. Şimdi dijital İK'nın kendisine faydası olacağı gibi bir de çalışanına inanılmaz bir fayda sağlayabilir bunları da devreye alarak.
<clears throat> Pratik fayda sağlamakta şimdi daha da ilerleyelim o zaman. Ve de kalan zamanda bize şunu anlatın lütfen.
Evet.
Birçok firma aslında dijitalleşme konusunda şu anda başlangıçta.
Doğru.
İlk adımı atmadan, yani e, daha dijitalleşme gerçekleşmeden, dijitale geçmeden diyeyim, ön hazırlık gibi bir şey yapmak lazım mı?
Aslında yapılması gereken e, çok ciddi bir ön hazırlık yok. Sadece şuna karar verilmesi gerekiyor. Biz dijital dönüşümü gerçekleştirirsek şirket olarak ne fayda sağlarız? İşte koronavirüs hani şu anda bir iki yıldır hepimizi etkileyen bir durum. Bir geçici durum diye ümit ediyoruz. Ama olur, olur da bu geçmezse ve dünyada iş yapış şekillerimizi, çalışma modellerimizi de değiştirecekse, ki öyle gözüküyor, o zaman bir dönüşüme girmemiz lazım. Bu dönüşümü gerçekleştirmek için de bütün departmanlarımızı, bütün şirketimizi yetmez, çalışanlarımızı, bu da yetmez, dışarıda iş yaptığımız ekosistemi de dönüştürebilecek bir yapıya ihtiyaç var.
Tam bu noktada kullanılacak dijital dönüşüm çözümünün şirket içi çalışanlar ve ekosistemi kapsayacak şekilde, yani hiç kimseyi bir karar vermek zorunda bırakmadan ben artık böyle bir sisteme sahibim, sana bir link gönderiyorum, buradan sözleşmeyi görüp imzalayabiliyorsun. Bir nüshası sende kalıyor, bir nüshası bende kalıyor. Bankaya talimat mı göndereceğim? Evde cep telefonumu açtım. Banka talimatını oluşturan finansçımın gönderdiği evrağı gördüm, kontrolümü yaptım, imzala tuşuna bastım. Sistem otomatik entegre olunan bankaya iletiyor. İşte satış tarafındaki teklif, sözleşme süreçleri, ne bileyim depo tarafında teslim aldım, teslim ettim formları gibi iç ve dış süreçlerdeki o bütün evrakları tek bir çatı altında yönetebilecek çözümlerle başlamak gerekiyor. Buradaki en büyük handikaplardan biri de bu tip çözümler şu anda Türkiye'de çok sınırlı sayıda var. Bir elin parmaklarını geçmeyecek şekilde ve çok inanılmaz fiyatlara satılıyor. En büyük korkulardan biri bu. Hani birçok şirket dijital dönüşüm yapmak istiyor ama diyor tam hakkıyla bir dijital dönüşüm yapabilmek için inanılmaz paralar harcamak lazım. Ben diyor bu paraları harcamayıp yaptığım iş kadar, hani buna biliyorsunuz SaaS modeller var dünyada uzun yıllardır yaygınlaşıyor zaten. Teknik veya şey olarak bir şey yapılmasına gerek yok hazırlık. Sadece zihin olarak biz bir dijital dönüşüme bir adım atalım. İkinci adım atabilecek miyiz, üçüncü adım atabilecek miyiz bir görelim demeleri yeterli.
Bu ısınmayı ve tanıma aşamasını da ön hazırlık diye nitelediniz değil mi? Tamam.
Çok doğru, çok doğru.
O zaman gelin bir de şununla final yapalım. Ee, bütün bundan önceki e, müşterilerinizi ve deneyiminizi düşünün.
Evet.
Dijitalleşmenin tamamlanması minimum ve maksimum ne kadar zaman alıyor?
Evet.
Tabii ki yaklaşık. Bir taahhüt anlamına gelmez bu.
Yok yok, kesinlikle. Ee, şimdi ben Ahmet Bey kendi ürünümüzün adını söyleyeyim mi konuşurken?
Yok, söylemeyin.
Söylemeyeyim, tamam. Yani bu kısımlar kesilebilir. bin bir, bin iki diyorum.
Hı hı.
Şebnem Hanım'a da mesaj vermiş oluyorum. Ee, bir kez daha sorunuzu tekrarlar mısınız? Kusura bakmayın.
Tabii.
Biraz heyecanlandım.
Ee, o zaman şununla bir final yapalım. Ee, çok piyasanın içindesiniz ve çok sektörü tanıyorsunuz. Sadece dijital değil, aynı zamanda dijital İ K'yı iyi biliyorsunuz. O yüzden de bize ortalama bir dijitalleşmenin aldığı, ne kadar zaman aldığını bize bir en az ve en çok diye bir tahmini söyler misiniz?
Çok doğru.
Tabii ki. Şu andaki mevcut müşterilerimize baktığımızda yaklaşık dört yüz firmaya bu konuda hizmet veriyoruz. Bu dört yüz firmanın, e, ilk görüşmeden başlayarak sistemin devreye girme aşamasına baktığımızda ortalama bir günde de devreye aldığımız çok ciddi sayıda müşteri var. Bir hafta içerisinde de bu sistemi devreye aldığımız ve kullandırmaya başladığımız müşterilerimiz var. Gördüğümüz, e, özetle manzara şu: bir görüşmeyle, bir toplantıyla ilgili yöneticilerin olduğu, direkt karar vericilerin olduğu ve o dönüşümü içeride devam ettirecek yöneticilerin katıldığı bir birkaç saatlik bir toplantı ve görüşmede bu dijital dönüşüm kararı alınıyor. Hadi başlayalım diyor. Bunun teknik altyapısı, görüşmeleri, hukuk tarafının görüşlerinin vesairenin alınmasıyla bir hafta içerisinde o firmada bu sistemi kurup çalıştırmaya başlayabiliyoruz.
Peki daha uzunu, en uzunu ne kadar geciktiniz en fazla?
Yani şöyle, bazı müşterilerde mesela, e, dışarıdan hizmet alıyorlar. I T hizmetini dışarıdan alıyor. Hukuk müşavirlik hizmetini dışarıdan alıyor. Tabii bu işi uzatan süreçler şu aslında: ilgili I T firması, dış kaynak hizmet olarak kullanılan firma diyor ki ben şu tarihlerde bu programın kurulmasına yardımcı olabilirim. İlgili hukuk müşaviri diyor ki işte bu hafta bu sözleşmeyi inceleyemem, haftaya inceleyebilirim. Yani bizi etkileyen faktörler bu. Yoksa firma her şeyle hazırsa bir gün içerisinde dijital İ K çözümünü kurup aynı gün bütün personeline imzalı bordro göndermesini ve bordroları imzalatmasını veya itiraz varsa bordrolarla ilgili toplamasını ve bunu tek bir ekranda bütün personelini görebilmesini sağlıyoruz. Bir gün içerisinde.
Peki Levent Bey. Yani bu e, tamamen e, müşterinizin e, bu konuyu istemesine de bağlı.
Çok doğru, çok doğru.
O istek yükseldikçe zaman da azalıyor demek.
Kesinlikle.
Peki. E, tamamladık ve gayet somut ve pratik konuştuk. Bunun için teşekkür ederim size.
Çok teşekkür ederim. Sorularınız harikaydı. Beni de şey yaptı, güzel yönlendirdi.
Tamam.
Ben de hani böyle çok uçuk yerlere gitmeden zannedersem anlatmak istediklerimi anlattığım gibi hissediyorum.
Peki Levent.